Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumuz da Honda CR-V ve çarpışma testi. Hepinizin merak ettiği bir soru var. Çarpışma testleri 64 kilometrelik bir hızla yapılıyor. Peki 80 veya 90 kilometre yapılsa sonuçlar ne olur? Ortalama yaş döngüsü olarak 10 yaş hesabı yapılmış. Ülkemizdeki araç trafiğine baktığımızda da yine 10 yaş seviyesini görüyoruz. Peki 10 yıl öncesinde hangi modeller vardı? Amerika'da yapılan bu test için Honda CR-V'nin 2010 modeli seçilmiş. Peki 2010 modelde o gövde tipinde Euro NCAP test sonuçları aracın nasıldı bir hatırlayalım. 2010 model kasa tipi için 2007 yılına gitmek gerekiyor. Euro NCAP 2007'de yaptığı testte oldukça başarılı sonuçlarla ayrılmış Honda CR-V. 64 km hız ve %40 oranla yapılan bu çarpışma testi sonrasında aracın gayet sağlam olduğu izlenimi oluşuyor. Tabii ki bu izlenim değil, gerçekte bu şekilde tüm standartlar bu şekilde kullanılıyor yıllardır biliyorsunuz ve sonuçlarda genelde çoğu ürününde 5 yıldız aldığını görüyoruz. Sadece asistan sistemler gibi detaylar devreye girdiğinde yıldız sayısının azaldığını görüyoruz yine son dönemde. Şimdi 3 farklı hızdaki sonuçları görelim. Öncelikle 64 km, 80 km, 90 km. Yeni yapılan bu testte Amerika'da da ortalama 10 yaş seçilmiş ve 10 yaş karşılığında o dönemde oldukça iyi notlar alan CR-V seçildiğini videonun başında söylemiştik. Videoda mil olarak gördüğünüz hızları 1.6 ile çarparak kilometreye çevirebilirsiniz. 40 mil burada 64 kilometre, 50 mil 80, 56 mil de 90 kilometreye karşılık geliyor. İç görselde 80 km hız ve çarpışma sonrasında çıkan görüntü ve 90 kilometrede gördüğünüz gibi gövde bütünlüğü 90 km itibariyle bozulmaya başlıyor ama asıl olay içeride. Şiddet o kadar yüksek ki hava yastıkları burada koruma görevini artık yerine getiremiyor. Solda standart hız olan 64 km, sağda 90 km farklar açıkça ortaya çıkıyor. Sağda gördüğünüz gibi 90 km hızla beraber beyin hasarı, boyunla ilgili problemler, yani hasar ölümcül hale gelebiliyor. Gövde bütünlüğü sağlam olsa da testlerin bu hızla yapılmamasının nedeni bu. Yani aracınız ne olursa olsun buradaki aşırı G kuvveti sizin aşırı şekilde yaralanmanıza, belki de ölüme neden olabilecek kadar fazla.
Bu testin yapılmasındaki temel amaç orada otobanlarda kullanılan hız limitlerinin arttırılması ve bunun tehlikesine işaret etmek. Haliyle belli bir noktadan sonra ürünün sağlamlığı ya da ürünün lüks olması, kaliteli olması bir şeyi değiştirmiyor. Yüksek hızlarda testlerin yapılmamasının nedeni işte bu. Belli bir hızdan sonra maalesef hayatta kalma ihtimaliniz oldukça düşük hale geliyor. Her zaman aklınızda bu bulunarak araç kullanmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.